Merhabalar. Bugün size post bariatrik cerrahide vücut arka bölümünde yaptığımız ameliyatlardan bahsedeceğim. Vücut arka bölümündeki sarkmalara çözüm olarak sırt germe, popo kaldırma ameliyatları yapılmaktadır. Bu ameliyatlar genellikle 40 kilonun üzerinde kilo kaybı olan kişilerde sırt bölgesinin bir kat olarak göründüğü durumlarda sütyen içinde kalacak şekilde o bölgenin kesilerek düz bir hale getirilmesi. Ve yine volüm kaybına bağlı popo bölgesinin hem aşağı inmesi hem de kavisini kaybetmesi durumunda yaptığımız popo kaldırma ameliyatı. Bu ameliyatta 360 karın germedeki gibi sırt bölgesinden bir doku çıkarılmakta ve içindeki kendi dokunuz ile yeniden bir popo şekli oluşturularak poponuzun yuvarlak ve kalkık görünmesi sağlanmaktadır.